Onları öldürdüm. Küçük çocukları bile ezdim. Kendi ellerimle. Eren! Reis ailesini katlettim. Sadece babaları sağ kaldı. Şimdi mutlu musun? İstediğin bu muydu? Şimdi Eldiyanlar kurtulmuş mu oldu? Neden bana hepsini göstermedin? Surların yıkıldı. O günü. Carla'ya bir şey olacak mı? Gerçekten. Ama gerçekten tek yolu bu muydu? Oradasın. Değil mi? Zek. Artık senin istediğin olmayacak. Eren'inki olacak. Nasıl yani? Ama Eren'in sonraki anısını gördüm. Bu kadar korkunç şeylerin olacağını bilmiyordum. <gasps> Zek! Bu sen olamazsın. Çok büyümüşsün. Özür dilerim. Çok kötü bir babaydım. Lütfen beni affet. Sana çok eziyet çektirdim. Zek. Seni seviyorum. Seninle daha fazla zaman geçirmeliydim. Baba. Zek. Eren'i durdur. Ha?